Tanıştırdığım makineye gel bak. Tamam oğlum, geliyorum haydi. Baba, bu makine aldığın her şeyi karıştırabiliyor. Nasıl lan? Ben buna girsem ben neyle karıştırılacağım? Bekle şimdi. Baba bak. Şimdi buradaki şey Allah. Baba bak şimdi. Allah baba. Makineye ne oldu lan? Neyse. Baba bak şimdi buradaki şey mesela gir içine. Tamam gireyim ha. Lan taşı beni taşı. Ana ne? Çıkayım üstüne. Allah! Heh, girdim. Heh, ne oldu? Otur orada. Götüme kaktüs batıyor. Haberin var mı? E baba tamam oradan çık. Allah kaktüs. Ben bir daha atayım en iyisi. Al baba bak şimdi. Bunu kapatıyorum. Lan oğlum. Baba. Baba. Senin yapacağın işi tüküren. Bu ne lan? Bu ne? Ağzımda kötü bir ne oluyor lan? Kafam niye ağrıyor benim? Baba. Uyandım. Baba. Oradaki makineyi hatırlıyorum. Çok güzeldi. La dur, ben çok kötü diyeceğini sandım. Baba. Bıçak ne arıyor lan burada? Sıkıntı yok. Bıçakla beraber gelelim. Baba. Ben bu ben de gireceğim. <laughs> Doktor bey. Size çok üzüldüm. Ben de gireceğim ama izin vermiyorsunuz sanki. İzin veriyorum. Ben gel dedim zaten. Kapatın şurayı. Ne yaptık lan biz?
Arkadaşlar video bu kadardı. Hepinize iyi dersler, yani yarın okullar diyorum. Abone olun. Bir de şöyle bir çocuk var, tamam mı? Bekleyin bir. Bekleyin. Şöyle bir çocuk var. Hep geliyor diye konuşuyor. 23 saat önce bir de LYR Ox Pump Pong 01 diye. Ondan sonra adresi de 93245.8781. Böyle. Haydi bay bay.